Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir kaliteli içerikle daha karşınızdayız. Işıkları açtım yavru kedi senin için.
Bir dakika, sen bensiz mi oynadın?
Yavru kedi, şu an kendi sesini sen de duyuyor musun?
Hayır.
Ben biraz kendi sesimi duydum. Neyse. Ben sensiz oynadım ama biz en son burada kalmıştık. Benim kayıt problemi olduğu için ve bana herkes yorumlarda yazmış ki abi E'ye basamıyorsun.
<laughs>
Abi E'ye basamıyorsun. Yahu E'ye basıyorum ben, E'ye basıyorum. Abi basılı tutmuyorsun, basılı tutmuyorsun. Arkadaşlar E'ye basılı tuttum. Ben bu oyunu biliyorum. Uzun süredir de oynamıyor muyuz yavru kedi?
Yani.
Ama oyunda problem oldu. Yani yapabileceğim bir şey yok. Oyunda problem oldu. Herkes de beni cahil bellemiş ya. Arkadaşlar videoya bir like atmayı unutmayın, şimdiden söyleyeyim.
Arkadaşlar gerçeği söyleyeyim size.
Pisicik olmak için like atın, kanala abone olun. Eğer ki piscikseniz, yani pis kediyseniz like atmayın. Lütfen, istemiyoruz. Pis kediler like atmasın.
Ay kusacağım Selami abi.
Niye oğlum?
Çok yedim mamamı.
Yavru kedi iftarda mamasını çok yedi arkadaşlar.
Arkadaşlar an, an, sahiplerimiz yaş mama almışlar.
Ha, biz de yaş mamaya dayanamıyoruz tabii ki.
Kaliteli. Kaliteli mama.
Evet.
Ay.
Kardeşim. Ha bak, şunu alabilecek miyim? Oh be! Allah'ım, E'ye basabilmek gibisi yok ya. Yine aynı şey oluyor. Ne oğlum bu? Yine...
Bilmiyorum.
Ya dur be oğlum, ben dün buraları yapmıştım. Şimdi niye yapamıyorum ya? Dur beynimi kullanayım, beynimi kullanayım. Videoda nasıl oldu biliyor musun? Bir anda şansa geçtim yani. Bir yere düştüm ve geçmiş oldum. Bakayım, ha tamam.
Burası.
Evet evet burası ya.
Neyse Selami abi sen oyunu bitirdikten sonra ben de aklımda kalır buralar.
Bak. Ha şu şu şu. Abi çok iyi hatırlıyorum. Buraları hızlıca geçeceğim. Buradan gitmiştim. Burada Freddy arkadaşımız yere düşmüştü.
Freddy!
Freddy kanka, iyi misin Freddy?
Freddy! Freddy!
Are you okay?
İyi misin?
<laughs> Ne yapıyorsun?
İşte buradasın. Çok endişelendim.
I was so worried.
Seni bekledim de bekledim. Saatlik şarjı kaçırdım ve parça ve servise inmeye çalışıyorum.
I waited and waited for you.
Bir şeyler yanlış olduğunu düşünüyorum.
I missed the hourly recharge and have been trying to get down to parts and service.
Oğlum nasıl konuşuyorsun lan sen? Adam iyice bozulmuş ya.
Ses kutuları var ya Selami
I think something
Seri save,
abi.
is wrong.
seri save, seri save. <laughs> Abi
Hı.
Is there anything I can do?
Allah'a şükürler olsun ki save yapabiliyoruz.
Help me
Sev almasaydım var ya.
Allah.
get to parts and
Şarj edemedim.
Roxy,
Dün ne save alabildim ne şarj
service.
Of course I will.
edebildim.
Roxy seni öldürür.
How do we get there?
Roxy beni öldürdü.
It is down under the main stage.
<laughs>
Normally the stage takes me down there after every concert.
Hadi her konserden sonra sahne arkasında beni götür. Dur bir dakika ya, buradan sonra ben ne yaptım? Ben şuradan mı gittim?
That is really the only way I know how.
Hatırlamam gerekiyor. Ha tamam, buradan gittim, buradan gittim. O adam boş yapıyor. Onu dinlemeyelim, ben hızlıca götüreceğim yavru kedi. Çünkü buraları biliyorum. Yani galiba Allah'ım yarabbim.
Are you lost?
Are you lost?
Bayağı da biliyormuşum değil mi? Hemen geri vitese taktım.
Evet.
<laughs> Nerede bu Roxy ablamız?
<laughs>
Roxy ablamızı görmek ister misin? Özledin mi Roxy ablamızı?
Hayır.
Biraz koşalım. Hop.
Heh, Roxy burada. Roxy sağda. Bak şurada Roxy. Ama ışığı açmayayım değil mi?
Arkadaşlar bir de spora başlamıştım ya.
<laughs> İyice göbek yaptın.
<laughs> Evet. Ay ben gerçekten kusacağım.
<laughs> Roxy, Roxy ablamız nerede ya? Roxy buralarda bir yerdeydi.
Selami abi ekranına bir şey fırlarsa kusarım.
<laughs> Roxy neredesin Roxy abla? Abicim, abicim. Hey çocuk, çık dışarı. Kaç küçük korkak.
Hayır. Benden kaçamam.
Allah'ım ne oluyor? Allah'ım ne oluyor? Allah'ım ne oluyor? Allah'ım ne oluyor?
Kusamadım da.
Allah'ım ben göremedim seni. Sen nasıl beni gördün ablacığım? Ben göremedim seni.
Ben görebilir miyim?
Sen gördün mü?
Hayır. <laughs>
Sen de göremedin. Bu nasıl bizi gördü ya? Bizim bir de fenerimiz vardı. Neyse. Ee, oğlum dün hiç yakalanmamıştım biliyor musun? Gerçekten hiç yakalanmamıştım dün. Şimdi senin yüzünden yakalandım. Hadi git.
Kesin öyle Selami abi kesin.
Gerçekten oğlum video izler misin? Video izler misin dünkü videoyu?
Hayır.
Niye?
Canım istemiyor.
Ama ben buraları geçmiştim.
Senin kanalındaki gibi boş videoları seyretmek istemiyorum.
Ne? Yavru kedinin kafasını uçan tekme. Allah, ablayı gördün mü?
I heard that.
Ya of ya, nasıl yakalandım ya, nasıl yakalandım ya? Şu yeşilde kapıdan geçtikten sonra bizi kovalamıyor bu arada. Şu yeşil kapıdan geçti.
<laughs>
Gal gerçekten. Allah, yanlış kapı.
Ama ama ve lakin
Ama ve lakin. Ha dur ya, oradan gitmeyeceğiz. Oğlum ne yapıyorsun? Manyak ya.
eğilme, eğilme, eğilme.
Ne? Tam buradan koşacaktık. Doğru doğru hatırladım. Buralara koşmuştum ya, gerçekten koştum. Bak bana inanmıyorsun ama ben buralara koştum. Buralarda kovalamıyor. Sen niye elini uzatıyorsun kardeşim ya?
Sen de bana inanmıyorsun Selami abi ama gerçekten kusacağım birazdan.
Hop salın beni. Kardeşim sal dedim, niye salmıyorsun?
Yani doğrusu buydu.
Allah. Yardım edebilirim diyor. Şu sağdaki kapılarda da bir şeyler var bu arada. Ne oldu?
Mükemmel yardımı. <laughs> Gerçekten çok iyi.
Ha, ha burada buralarda bir şeyler var. Bunları toplamam gerekiyor. Bir kart gibi bir şey toplamam gerekiyor. Bu ne? Pin, saçma sapan bir şey topladı.
<laughs>
Saçma sapan bir şey toplattı bize oyun. Teşekkür ederim. Çekilsene abicim.
Puh.
Saçma adam ya. Burada bir şey var mı? Çık çık. Allah Allah! Geliyor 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 geliyor.
Geri bas, geri bas sana, geri bas.
Geliyor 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 geliyor. Sal beni sal beni sal beni sal beni sal beni. Ya dibimde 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 öldüm, net öldüm, net bir şekilde öldüm.
Öldüm, öldüm. Nefesini hissediyorum.
Nefesini hissediyorum, ben de hissediyorum. Çaresiz.
Öğrenilmiş çaresizlik.
Abi saklam yok mu? Aha. Hiç arkamı dönmeyeceğim. Ya bu ne ya? <laughs> Saçma sapan şeyler topluyorum.
<laughs>
Ablamız nerede olabilir? Şey ee, saat saat.
Eee,
Şu kim? Ben hangi odada olduğumu da bilmiyorum. Dur. Yanımdaki şey. Ben şu odadayım.
Ay ben kusacağım.
Dur. Dur dur kusma.
Ben gidiyorum Selami.
Tamam tamam Roxy yok, Roxy yok. Sen rahatta kalabilirsin. Tamam çıkıyoruz. Allah ne oluyor?
Arkadaşlar Roxy'nin Roxy'nin yakında olduğunu hissedince kusuyorum.
Bir şey diyeceğim, biz nereden geldik? Şurada geriden geldik değil mi?
Buradan geldik. Bir kapıya girmedik.
Evet işte o kapıya koşuyorum ben de. Ya salak, sizin yüzünüzden ben böyle oluyorum. Şu saçma adamlar yüzünden.
Selami abi.
Efendim?
Benim psikolojimi bozmaya çalışıyorsun. Ben hayatımda hiç böyle hakaret görmedim.
Aa. Gerçekten mi?
Sence Selami abi? <laughs>
Ben bazen böyle saçmalayabiliyorum. Saçma sorular sorabiliyorum. Oyuna odaklandığım için gerçekten bazen ne dediğini anlamayıp sana bu şekilde onay veriyorum. Ee, bunu da burada itiraf etmiş olayım.
Gir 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 gir.
Yani sana birçok kez böyle bazen ha buraya gelmiştim.
He said I can find a backstage pass around here somewhere.
Save all, save all, save all.
Burayı save alamamıştım ben. Burayı save alamamıştım. Ya sussana, bana ne senin fenerinden manyak ya.
Yeter.
Save almama izin ver. <laughs> Fenerin şarjı bitmiş. Bana ne abicim fenerden. Fener çok da umurumdaydı. Ha şurada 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 şurada.
Birkaç dakika sonra umurunda olacak.
Şurada ne olduğunu biliyorum. Burada burada burada. Ama ben bunu alamıyordum. Hop. Buraya gelmemiz gerekiyordu.
Selami abi bunlar not.
Kardeşim ha şu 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 şu. Oğlum bu arada gerçekten ya bunlar.
Unutma Selami abi, çantalar not.
Got it!
Bu küpler,
Heh.
Now I should be able to find the lift
Anladım.
bu
controls.
Şimdi asa dur, asansör dedi, duyamadım senin yüzünden ya.
küplerden bir şey çıkıyor.
Kulis ofisinden asansör kontrolcüsünü bul.
Ay ben kusacağım. Ben gidiyorum.
Şimdi kulis ofisine gitmemiz gerekiyor. Muhtemelen yolumuz buradan devam ediyor. Çünkü burada kapı var. Allah.
Ne?
Kulis ofisi. Bir saniye bir saniye.
Ee, heh.
Ha şurası mı?
Çok, e, Selami abi.
Ne?
Hiç taktiği kullanmıyorsun.
Ne taktiği oğlum?
Ya işte stamina tam bitmek üzereyken shift'e tekrar bas.
Stamina ne ya? Ha onu diyorsun. Allah, bence doğru yerdeyiz. Sen de benimle aynı fikirde misin?
Hayır.
Doğru yerdeyiz dostum.
Burası neresi? Heh, tamam.
Ya oğlum niye benim oyunuma karışıyorsun? Çıldırtma beni ya.
İyi tamam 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 tamam.
Yani bence daha kulis dediğine göre şurası.
Tamam.
İnşallah saçma sapan yerlere gitmiyorumdur arkadaşlar.
Kulis ne? Kulis ne?
Abi hiçbir mantığı yoktu bu arada, gördün mü? Allah ne oluyor? Bence şuraya gireceğiz bu arada. Buraya giriyor muyuz hiç oyunda? Tamam.
<laughs> Evet görüyoruz.
Ee, girmiyormuşuz. Kim geliyor ya?
Roxy.
Roxy buralarda mı?
Ay Selami abi.
Kulis nerede ya kulis? Seviye on mu?
Selami abi benim bambaşka dertlerim var.
Efendim.
Burası mı ya kulis? Ya o kulis burası olamaz. Selami iyice saçmaladı. Sürekli aynı yerlerden gidiyor ama.
Girdiğin yerlerden git Selami abi.
Tamam bak, bana güvenir misin?
Bravo.
Bana şu anda bana güvenin yüzde kaç?
Sıfır.
Girmediğimiz yerlerden gireceğiz oğlum. Girdiğin yer, girdiğimiz yerlerden niye gidelim? Dur buradan girmiştik. <laughs> Şuradan gidelim.
Buradan da girmiştik.
Oğlum aynı yere çıkıyor bunlar. Buralarda mı bir şey var? Yok, bir şey olduğunu zannetmiyorum. Şu ne? Ne bu? Hiçbir şey yaramıyor.
Daha sonra işimize yarayacak.
Oğlum çok korkunç sesler çıkıyor. Bence burası da hiçbir yere çıkmıyor. Yine aynı yere çıkacak diye tahmin ediyorum. Evet, yine aynı yere çıktı. Peki diğer kapıya gidersem nereye çıkar? Kim konuşuyor oğlum?
Roxy.
Gerçekten mi?
Evet.
Oğlum aynı yere çıkıyor ha hepsi. Tamam evet, biraz sıkıcı oynadığımın farkındayım arkadaşlar. Selami şimdi gücünü gösteriyor. Ee, bu arada şeye bakalım. Har- görevlere bakalım. Bir sürü görevimiz var gibi düşünüyorum. Mesajlar. Bir sürü de saçma sapan mesajlarımız var. Tamam. Kulis, kulis ofisinden asansör kontrolcüsünü bul. Üçüncü katta ödül vitrinin güvenlik ofisini falan filan. Kulis ofisinden biz şimdi nereden geldik? Kulis burası mı? Tamam, Freddy gerekli, çok güzel.
Selami abi bug'ı deneyelim mi?
Ne bug'ı?
<laughs> Ya da boşver.
Aha, ses duydun mu ayak sesini?
Roxy geliyor.
Duydun mu?
Roxy geliyor.
Bence ayak sesi duyduysak doğru yerdeyiz. Sen de benimle hemfikir misin kanka?
Roxy geliyor.
Oğlum Roxy'nin gelmesine niye o kadar sevindin? Aha, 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 aha. Asansör kartı. Kesinlikle burada.
Hiçbir şey çıkmayacak. Hiçbir şey çıkmayacak.
Kesinlikle bu.
Demedim mi? Monty imzalı tişört.
Mo- Monty teşekkür ederim ya.
<laughs>
Yani beni bu kadar mutlu edemezdin.
Yani bizi öldürmeye çalışmanın yanında çok güzel bir şey.
Bu hiçbir şey. Aynen.
Evet.
Bizi mutlu ettin.
<laughs>
Allah'tan tişört aldık. Tişörtü cepledik değil mi?
Evet.
Yani cebimize kar oldu.
Beleş.
Oğlum çok korkunç ayak sesleri geliyor. Aa, şunu alalım. Bunu zaten aldık.
Oyunun başında aldık.
Doğru.
<laughs>
Allah'ım nereye gideceğiz o zaman? Tamam, anladım ki buraya girmemiz yanlış değil mi? Şu an sen de hemfikirsin bu konuda.
Bilmiyorum. Neyse en azından en azından buldum Freddy'nin odasına.
Zaten ablamızın ayak sesini de duyuyoruz. Freddy'nin odası değil mi ya? Kulis. Bunun kulisi. Allah'ım ya. Asansör. Dur, asansör burada. Yavru kedi yürü git ya.
<laughs> Ama <laughs> mantıklı değil miydi?
Aşırı mantıklıydı. Ben de çok yükseldim de sonra doğru çıkmayınca bütün suçu sana attım.
Selami abi.
Bu hiçbir işe yaramıyor değil mi?
Evet.
Olsun yine de alalım.
Hikayeyi öğrenmek mi istiyorsun yoksa oyunu oynamak mı?
Oyun oynamak istiyorum. Ha, o hikayeyi mi anlatıyor?
Evet.
Buraya beş bininci kez çıkışımız. <laughs> Ha?
<laughs> Evet.
Dur şun...
<clears throat> Giremez.
Ya bu ablam burada. Bu kim konuşuyor ya? Vallahi asabım bozuldu.
Cidden ya, deli.
Tam buraya da giremedik değil mi? Şunu deneyeceğim. Şuraya girmeyi deneyeceğim.
Olmaz.
Kırık ama. Tamam. Girilmiyor. Şuraya asla bir daha o kapılara bulaşmayacağım. Chica'nın kulisine girmeye çalışacağım.
Emin misin?
Bence burası. Aa, burası da olmaz.
<laughs>
Şakaydı. Şuradan girmeye çalışacağım. Olmaz artık şu yıldızlı kapıdır. Başka kapı kalmadı kanka. Ya yürü git. Allah vuracağım.
yirmi bininci kez.
Oğlum biz zaten bu yıldızlı kapıdan gelmedik mi?
Buldum. Buldum.
Biz zaten buradan geldik değil mi?
Buldum. Geri git, geri git, geri git, geri git, geri git.
Geri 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 geri.
Sola dön, sola dön. Şurası. Buldum. Bulamadım.
Ya yavru kedi yürü git ya.
<laughs>
Trollsün sen ha. Bir şey diyeyim bak, burası değil şurası o zaman. O zaman burası. Abi başka kapı kalmadı bu arada.
Roxy, Roxy de ne?
Roxy'nin kapısını denemedik mi biz? Denedik.
Denemedik, denemedik.
Denedik. Şu anda denemedik ama denemiştik.
Denemedik.
Hop. Bak.
Hı.
Manyak. Geri çıkacağım bir de buradan.
Selami abi etraftan dolaşabilirsin. Yani böyle yılan gibi kıvrılacağına.
Aa, Selami abi size dalga geçiyor. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Abi o zaman bu yukarıdaki kapılar açıksa bence buradan gitmemiz gerekiyor ya. Buradan bir şeyler yanlış yapıyorum ben o zaman. Buraya bakarak gidelim mi?
Tamam.
Yani sen de benim düşündüğümü düşünmüyor musun?
Nereye bakacağız? <laughs> Nereye bakacağız Allah aşkına?
Ya buralar varsa buradan gitmemiz gerekmiyor mu sence?
Bir dakika, bir dakika, arkandan.
Bir dakika, ne bulmamız gerekiyor bizim ya? Dur bir. Ee, kulis ofisinden asansör kontrolcüsünü bul. Ha, bir kontrolcü bulacağız işte.
Yani burada burada kutu var sandım.
Tamam ya, burada bir şey bulacağız. Kontrolcü bul diyor bize.
Şarj edelim.
Önce şarj edelim. Oğlum var ya, saçma saçma her yeri gezdik ya. Tam bu da değil ama buralarda bir şey bulacağız. Kontrolcü bul diyor çünkü, anladın mı? Aa bak. Al işte ya.
Aa, nane yedim ben, kulaklığımı çıkardım.
What's this? It looks old.
Gözlerimi kapattım.
Gregory ne yaptın? Bir şeyler oldu.
Kolay gelsin.
Tekrar iletişim kurabiliyorum. Sanırım sinyalimi düzelttim.
Kolay gelsin sana.
Ha. O sinyali düzelttik ama bir, bir şeyler sıkıntı gibi.
Sana kolay.
Aa! Burada.
<laughs> Sana
I can see you on the monitor.
Seni
I didn't think you
kolay
monitörde görebiliyorum.
could stand up.
gelsin. Sana kolay gelsin.
İkinci bunun iki Freddy kameralarda Roxy ve Monty'yi görüyorum.
I see Roxy and Monty on the cameras. They're both coming to the office.
İkisi de ofisime geliyor.
Not let them in.
Onları içeri alma. Güvenlik kapıları, elektrik blokeleri donatı kapıları vurduklarını görürsen uygun düğmeye bas.
Evet.
Bu şok oldukları sersemletir. Ben nasıl anlayacağım hangi kapıyı vurduklarını? Şaka yapıyorsun.
Kamerada gözüküyor.
Okay, but how do I get out of here?
Geçmiş olsun.
See the large
Allah'ım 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 Allah'ım.
Geçmiş olsun. Hayır, o kamera değil.
Hangi kamera?
Şu ekranda gösterecek birazdan.
I should be able to
Aa, bu bildiğimiz normal oyunu gibi değil mi? Kapıyı kapatmaya koşacağım.
Sana kolay gelsin.
El sallarsan monitörün önündeki düğmeye basarak kapıyı aç. Ne diyor? Tüm kapılar kilitli. Monitörden beni kes. El sal, el sallarsan monitörün önündeki ne saçma sapan bir cümle abicim, anlamadım.
El, el sallarsan.
Dur bir dur bir dur bir. İşte buradasın.
Hurry, Gregory! I cannot stop her! Quickly, open the door.
Çabuk kapıyı aç. Hangi kapıyı açayım?
Ben sana hiçbir şey demiyorum Selami abi.
Oğlum bu olmuyor. Ne yapacağım?
Bir şey bir şey dediğimde de kızıyorsun.
Ha, tüm kapılara yapacağım bunu.
Hayır, hepsinde değil.
Yeşil olanlara.
Hayır. Hepsi yeşil.
Bir şeyleri yanlış mı yapıyorum ben? Roxy burada.
Selami abi, Freddy'nin kapısını açmalısın. açmalısın.
Freddy'nin kapısı hangisi abi?
Ben sana demiyorum bir şey. Kolay gelsin sana.
Ya oğlum dalga mı geçiyorsun? Ya lütfen söyle oğlum, az kaldı.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Ya oğlum bak kavga çıkar, çok fena kavga çıkar. Ne bu mu? Buna mı basacağım?
Freddy'nin el salladığına bak. Kolay gelsin.
Freddy hangisine el sallıyorsun? Freddy salak mısın?
Kolay gelsin sana.
Ya mal Freddy.
Kolay gelsin sana.
Salak ya, bu Freddy gerçekten salak birine benziyor.
Kolay gelsin sana. Kolay gelsin sana.
Yahu el sallasana.
Kolay gel.
Oğlum neredesin?
Kolay gelsin.
Ya işim gücüm yok, senin kapını mı açacağım Allah'ım, çok korkunç.
Nane yedin sen.
Bunlar geliyor, bunlar geliyor ya. Ya defolun gidin, defolun gidin.
Elektrik çarptırmalısın. Evet.
Yoksa giriyorlar değil mi?
Evet.
Ya bu Freddy geziyor abicim. Şaka gibi Freddy geziyor arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Neredesin oğlum? Ya <laughs> çok komik el sallıyor.
<laughs>
Kesin buralarda bir yerde. Freddy ışınlanıyorsun bildiğin Freddy. Freddy.
Kolay gelsin sana.
Elektrik yapmadığım için mi böyle oldu?
Kolay gelsin sana. Evet.
Koşmam mı gerekiyordu? Koşsam da kurtaramazdı değil mi Fatih? <laughs>
Kurtaramazdın.
Ay aşırı iyi. Dur.
<laughs>
Şaka yapıyorsun. Ya yok ya, hiç save almadık mı biz oradan beri?
Hayır.
Kulis bileti almamız gerekiyor değil mi önce? Hop.
Ben deneyeyim mi bu sefer Selami abi?
Hı?
Ben deneyeyim mi?
Tamam. Oraya götüreyim sana mı vereyim yoksa sen mi götürmek istersin?
Ben götürürüm.
Al bakalım hadi. Sana güveniyorum, anladım.
Now I should be able to find the lift controls.
Şimdi asansör kontrollerini bulabilirim. Hadi bul bakalım. Bul bakalım. Daha bul bakalım.
Selami abi, otoklikörü kapattın değil mi?
Evet. Hadi bul.
Tamam. <laughs>
Hop.
Bir dakika, bir dakika.
Nereye gidiyorsun?
El feneri, el feneri.
Ha. <laughs> Şarjımız hiç yok değil mi?
Dıp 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 dıp. Sen bu işi yaparsın aslanım. Sana çok iyi güveniyorum. Mükemmel güveniyorum.
Ee, Selami abi güvenmelisin bana.
Efsane güveniyorum.
Yavru kedi stili önce videoları izler, ezberler oyunu.
Sonra yapıştırır geçer.
Evet.
Hadi bakalım. Geç buradan geç. Yukarı çık. Abin sana anlatıyor oyunu. Sen rahatta kalabilirsin yavru kedi. Buradan düz git.
Seni vururum Selami abi.
Buradan düz git. Sonra sağa git. Sağa git kardeşim. Sonra düz git. Sonra düz git. Bak şurada bir tane Freddy kafası var. Freddy kafasına tıkla orada, Freddy kafasına. Hop.
There's something else in here.
Tamam.
Nane nane nane
Burada başka bir şey var.
What's this?
Nedir bu?
nane.
Eski görünüyor.
Looks...
Kanka şimdi onları içeri almaman gerekiyor senin.
Okay, but how do I get out of here?
Do you see the large vent in the floor?
Aa, sen de bu kapalıydı.
You are probably standing right on top of
Gel gel. Gel.
Sen de açıkla ne, ne anlama geliyor?
it. If I can reach the room under you, I should be able to force it open and let you out.
Oğlum Freddy'yi kurtarsana. Ha, Freddy şu an anlatıyor mu?
All the doors appear to be on lockdown.
Tamam. O Freddy'nin boş yaptığı zamana geldik arkadaşlar. Burada save yok mu?
Look for me on the
Save kısmı.
Yok.
monitors. If you see
Gerçekten
Evet, şunu
me
mi?
söküyorum şu anda.
waving, push the button in front of the corresponding monitor to open the door.
Monitörden beni kes diyor. Kes bakalım. Hadi kes. Haydi bismillah.
Bıçak getir Selami abi.
Döner döner gibi kesiyoruz. İşte buradasın. Sonra görüşürüz. Beni kim la? Beni tavşan mıydı?
Evet. Ee,
Hop. Oğlum göremiyor musun? Freddy, Freddy'yi kurtar, Freddy'yi kurtar.
Fredrik.
Freddy arka tarafta, arka taraf.
Fredrik.
Oğlum el sallıyor solda. Orada.
Ha.
<laughs> Freddy'yi göremedi. Yalnız var ya sen çok fena çakılacaksın kankam.
Sus sus sus.
Haberin olsun. Vuruyor, vuruyor, vuruyor.
Şuradasın.
Vur elektriği, vur elektriği.
Değilsin. Şuradasın.
Onu da vur. Freddy, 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 Freddy.
Bekle bekle Fredrik.
Vallahi sen bilirsin kanka.
Fredrik. Fredrik. Fredrik.
Arka taraf, arka taraf, arka taraf.
Fredrik. Yardım et Fredrik.
El sallamasına bak Freddy'nin el sallamasına.
Fredrik gelsene.
<laughs> Şimdi o abla bir şey yapmıyor değil mi? Şu an kapıya vuran yok.
Evet. Oh, çok.
Tamam şu an rahatız. Biri kapıya vuruyor, sol taraftan kapıya geliyor.
Hadi oradan Selami abi.
Şimdi sağ taraf. Doğruyu söylüyorum.
Hadi oradan Selami abi.
Oğlum bir ses duymuyor musun?
Duyuyorum.
Kameradan gördüm bir de bak kapıyı açmış.
<clears throat>
Aç, az kalır yani kapıyı açması. Freddy nerede?
Neredesin?
Ha şurada. Oğlum Freddy niye bu kadar iyi kalpli? Veya bunlar niye şeytan gibi? Ya bunlar bizi öldürmek istiyor, Freddy bizi kurtarmak istiyor.
Aa!
Var ya çok fena çakılacaksın gibi geliyor.
Can you see me?
Koş, koş, koş yavru kedi.
Oğlum yardım etsene Freddy'ye. Arka taraf. Aa aç açıyor açıyor açıyorsun. Açıyor açıyor.
Freddy!
Oğlum sen nereye bakıyorsun? Sen aşağı niye bakıyorsun oğlum?
Freddy neredesin?
Ha şurada işte. Var ya kapıdan girecek, kapıdan girecek.
Allah'ın cezası.
Ha havalandırmadan kaç.
Allah'ın cezası. Gelsene!
Kurtar bizi, kurtarsana oğlum. Allah kucağına aldı bizi.
Jump down!
I'm Freddy.
Follow me to the atrium.
Aşağıdayız zaten.
That is a program disc for the
Puh!
Tabloya kadar ta
stage show.
Puh!
If you use it in the
takip et diyor. <laughs>
Tamam.
sound booth, You should be able to run a showtime
Fark ediyor.
Save alır mısın?
program.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz bol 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 like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz yakalanıyor muyduk? Oğlum save alsana. La save alsana.
<laughs>
Ya bırak bırak save al. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ha bu yürüyormuş. Bu sakat gibi yürüyor. Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Selami abimin taklidini yapıyorum.
Ya bir de aynı şeyleri sürekli tekrarlıyoruz, farkında mısın? Ben söylüyorum hoşçakalın diyorum, sen yirmi saniye boyunca tekrar tekrarlıyorsun.
Hmm. O zaman like atın ve hoşça kalın.
Hoşçakalın. <laughs>